Selamünaleyküm. Meşhur mezatçı Emre Sarı'nın oradayız. Emre'nin kelebeklerini şu an çekiyoruz. Gel gel ağzıma.
Asıl şu oğlu onun. İyi patron da kişi yok. Çıkmıyor. Efendim abi. Evet. Yok yapacağım dedim abi. Saat olmuş akşam yedi. Kuşların burada uçması bile mucize. Fark etmez benim bunların bir tanesi beyaz kuş. Ben bunları gemlikten sanırım. Asıl kuş o. Yukarı vuran. Onun oğlu. Tabak yukarı vuran var ya.
Ha üstteki mi şurada?
Ama o biraz çok gezer. Onu çekmek biraz çok zor. Baba burada. Burada çok yavru verdik diye sağa sola on beş gündür açıyorum. Yatıktı bayağı.
Bu güzel ya, tam idmanlı böyle şu an.
on beş gündür atıyorum abi. Onlar da uçurma derdi yok.
Çift kanadı da gidiyor ama.
Nasıl?
Çift kanadı da gidiyor.
Gidiyor gidiyor. Onlar da oyu var ya. İşte bunun yavrusu böyle atıyorum ya. Bu saatlerde sabah geliyor. Konvoy yok orada. Ha? Konvoy yok yok. Başka yere. Çatı konması batı konması yok.
Senin yeri iyiymiş ama be. Tek sıkıntı işte burası harbiden Bermuda şeytan üçgeni gibi.
Burada bu sokakta dokuz kişiyiz işte, sen hesap. Yine de Muradi uçuruyoruz. Bence harika bir
Murat tabii canım. Ne kadar, bir aydır mı?
yirmi gün.
yirmi gün.
Ama bu uçanlar bir on beş sene uçan limonlara.
Limonları ayrı çekeceğim zaten ya onları. Bayağı iyi.
Neyse gelirse şimdi onu da çekeriz. Az önceki dönen.
Gel. Normalde bildiğin anne
Sarı mı?
Bunların hepsi aynı. Ne bal kafa şey var.
Kuşların hepsinin boyaları aynı zaten. Hep tütün çil gibi böyle. Amaçları bayağı güzel.
Ne çıkıyorsa o dişiden çıkıyor. Tamam, bir iki tane daha Murat.
Mura mavi geliyor bu tarafa doğru.
Kondu oraya.
Beyaz şeye, çatıya kondu.
Avara gibi.
Bir yapaydı buradan patlardı da.
Çok şey bir kuş ya. Zaten şu Muradiye'yi buraya koyduğumdan beri kuş kaçırmaya başladım. Ben yıllardır kuş kaçırmak bilmezdim.
Emre bir şey söyleyeyim valla yirmi günde bence çok iyi ha.
Ama işte kuş biraz... Hop! Yumurtadan atıyorum bunu.
Hop aman.
Bak.
Belli zaten be kuş.
Yumurtadan kaldı. Gel.
Ortaya gördün mü?
Var mı bunlardan da dışarıdan gören?
Ne gibi?
Yani dışarıdan gelen falan var mı?
Akhisar'dan mı?
He.
Yok, burada bir kişiden aldım ya. Başka kişiden kuş almadım. Çok kaybettim ama.
İzmir İzmir falan çok hızlı ya bunlarda.
Çok kaybettim. Bir de Vango'yla çok.
Bunlarda bango problem değil mi? Hep herkes Adana'ya şey yapıyor.
Hiç yükselmeyecek Bango'yu kaptırmıyor.
Bango da tabanca ha.
Bango çok iyi ya. Şu zaten bango falan umurumda değil ya. Sadece şişmesi lazım. Bir Adana'ya geliyor. Başka kuşa gelmiyor. Çok akıllı ama çok da arsız. Bizim de umudumuz hep İnşallah yavruya kusacak da sakinleyecek modundayız.
Kuş çok sert.
Şu aslında güzel dönüyor.
Vallahi. Kuş güzel ama çok sert.
Çok sert. Ama bu mahalleye göre çok akıllı bir kuş.
Zaten akıllı olmasa burada duramaz be. Bermuda şeytan üçgeni.
İmkansız. Bango'yu biri bana hediye verdi. Hakikaten Bango.
Bango harbiden çok güzelmiş.
Bango'nun bir özelliği var. Dişiyi yan eve koy, orada uçmaya devam ediyor.
<laughs> Allah Allah.
Başka bir şey yok.
Vallahi bango iyiymiş.
Dişiyle yarım saat kalsın yetiyor Bango. Ha, atom kalmış.
Az önceki mi Emre o? Yok değil. Yok kanadını vuran mı o?
Bizi gelmeden önce Emre bir beş dakika önce ayırmıştı bize bir tane ama çarptırmış onu.
Onu İsmail için ayırmıştık ama şansımıza
Benim de öyle. Az önce bacaya vurdurttu bu.
Çok rüzgar var bir de burada.
korkuyu bir bırak.
Nereye gidiyorsun lan?
Bir bize mi baksak? Abi be. Şaka gibi ya.
Acayip bonkör ama kuş.
Bu bonkör tellinin eşi. Teminkinin. Ben alışık değilim böyle kuşların kümese girmemesine falan. Kelebekler. Bango uçmaya adapteli ya. Hiç Bango'nun yemi yemeden kümese mümese girmiyor.
Bango harbi bango çok iyi.
Bango çok değişik.
Bango çok güzelmiş.
Bana veren abi dedi ki götür eve eşiyle yarım saat geçsinler balkonda kaldır dedi. Doğru söylüyor. Sinan abi veriyorum orada uçuyor. Yan taraf.
Sinan abi dediğim bu önceden Isparta bakıyordu o mu?
Yok hep şey baktı ya. Muradiye ya da kelebek.
Şu diş çok sert. Ama bir iki dönüşünü yakaladık videoda.
Belki umudunuz yorulmuşumdur. Şöyle bir şey var. Bu Adana olmasa bu kuşu aşağı indirmek imkansız.
Bangoyla falan zaten bakmıyor ya.
Yok yok işi yok.
Ama belki de kuş eğitimlidir.
İlk saldım üç saat sonra geldi. Sonra bir daha kaybettim. Ertesi gün geldi. Sadece şşt, şşt, yumuşa diye gösterdim kuşu be. Adana bunu biraz fazla yumuşak. Hayır hayır yoruldu. Şimdi baktırabilirsek baktırırız artık. Adana da Adana değil zaten. Kırma.
Aynen Adana kırığı.
Çok değişik bir şey ama çok işe yarıyor. Ah be. Şşt. Aslında inatçı kuş iyidir.
Ya kuş iyi olmaz mı ya? Bütün herkesin istediği kuş işte.
İşte bir, bir haftası kaldı yumurtanın çıkmasına. Çıkar inşallah.
Yavruya kustuktan sonra bir daha çekeriz bunu ya.
Yani belki diyoruz ama hiç
Ya bu kuş ama bayağı sert.
keçi gibi inat.
Daha yirmi günde bu kadar gene bence çok iyi.
Bu bazen izletiyor kendini.
Emre'nin avantajı burada hiçbir yere konmuyor da kuşları.
Yer yok konan kuş beslemiyorum ben ya.
Yeri çok güzel.
Artık ne kadar iyi olursa olsun hemen çıkartıyorum yani. Kelebekler için de geçerli, bunlar için.
Emre'yi zaten Bursa'da, Manisa'da, Balıkesir'de falan tanımayan yok. Meşhur mezatçı Emre.
Aslında benim hayatım kelebekçilik değil, selenkçilik.
Aa ben de kelebekçi biliyordum seni.
Bu sefer de bizi Adana yanılttı. Ben yer dedim ama yedim.
Yedi.
Ve devam ediyor. Abi dairesi çok güzel şu anda. Süper.
Belli ya, şeyi falan güzel geliyor.
Süper ama ben bunu aldığımda, izlediğimde bak o attığımız yerden burada çıkan bir kuştu. Ama yeni yeni gene biraz daha
Kuş gene yer yapsın bence gene aynı şekilde çıkar. Kuşun girdisi falan güzel ama zaten. Bu o bonkör olan değil mi?
çok yumuşak bir. Bu onun eşi. Ya ben kendi bildiğim kafayla eşledim. Eski selenkçi kafasıyla. Biri bonkör, biri sert.
Aynen. Şu kuşu net yakalayacağım şimdi.
Ama bunun bonkörlüğü bu, bu mahallede pek bir şey yaramıyor. O da var.
Ne olacak? Aynı sokakta dokuz tane kuşçu olunca
Bırakmaması gerekiyor ama güzel bir yumurtadan atıyorum.
Ama har- harbiden çok bonkör kuş. İki kanadına da geliyor.
Yumurtadan atıyorum. Bu bonkörlükle yakalanmıyor yalnız.
Aynen.
Çok akıl var.
Bir de yumurtadan kalkması. Bak Mavi Muradiye karşına geldi.
O bizim Sinan abinin olabilir. Yine mi ya? Yanlış kuş. Gel. Gel. Gel.
Bunlar da en büyük şey böyle yorulduğu zaman falan pırıltı attığında harbi ağzında bitiyor kuş.
Daha cömert olması aynen. Bence birkaç pırıltı daha hakkı var. Yoruldu çok. Kuş çok değişik bir kuş. Buradan siyah beyaz bir kuş geçsin peşine takılıp gidebiliyor.
Sert ama kuş belli.
Çok sert.
Hiç bana mısın da demiyor. Dördüncü, beşinci uçuşu.
Aldığım yerde iki yavrusuyla birlikte aldım. Erkeği bu değildi. Yavruları bir abi çok istedi, verdik. Kendimizde çok varmış gibi. Şu gördüğün gibi kuş çok asi. Hala uçmak peşinde yani.
Biz gelmeden önce kaç hava aldı bu? On. Bir de şimdi var.
Solcu zaten.
Aynen sol.
Daha yeni yeni pırıltıya bakıyor birkaç dakikadır. On hava rahat aldı.
Kuş güzel.
İnanır mısın? Dün hava sıcaktı öğlenleyin. Yani şişireyim öğlenleyin de pırıltı atabiliriz dedim. yirmi hava attık. Birkaç kere izledik.
Kuş ama çok ciğerli ya.
Evet. Ya bir de şöyle bir şey var. Kuşu bahçeden aldım. İzmir'den bahçeden geldim.
He bahçe.
Balkona alışması biraz zor. Ama alışması güzel.
Zor dediğin kuş ama yirmi gündür. Yani burada uçuyorsa bence çok iyi.
Her yerde uçar. Doğru. Biz burada kelebek yavruyu damarlı diye kaçırıp on beş gün sonra anca buluyor.
Ya aynen öyle anca buluyor.
Şurada bir pal yavru var. dört gün sonra geldi. Ölü halde. Hem de kapının arasından çıkıp kaçmış.
Gelmiştir. Kelebeklerini biliyorum ben. Çok duydum onları.
Bunu sana saklamıştık. Bir pırıltı atalım dedik.
Bunu bir on dakika önce falan biz gelmeden düşürmüşler. Bu kuş çok iyiymiş. Metre falan yok bunda.
O da onun kardeşi. Abisi. Aynı yerden aldım. Ama toparlar diye.
Ha, plakalı olan erkek mi?
Hangisi?
O plakalı olan erkek mi? Şu.
Yok. Tellinin kardeşi o.
Ha, Telli'nin kardeşi.
Tellinin kardeşi. Abisi.
İşte bunları iyi olunca o maviyi sonra transfer ettik oradan, şu yeni. Bunlar da o telliden aynı yerden geldi. Bir tek o erkek bizim de Adem abimiz var onun.
Adem abi bizim Adem abi mi?
Mutlulardaki.
Mutlulardaki mi? Adem abi candır ya.
Cömert kuş istedik. O da bunu verdi.
Adem abi candır. Adem Kuzay. Benim ustamın kardeşi.
İşte o maviyle kaplamayı tellilerden ikisini eşledik. Daha bantlarını bile sökmedim. Kaplama da telli ayarında bir kuş ama bizim burada alışma şansı biraz zor.
Parmaksız da hacı benim ustam.
İnsan.
Aynen.
Bilmiyorum, o tarz kuşları biz burada uçuramıyoruz.
Parmaksız kuşları mı?
Evet. Onlar aşırı dönek.
Mehmet abi,
Bizim burada aşırı dönek kuş
Mehmet abi çok şey yapmadı kuşlara.
hibe olur çünkü.
Kuşlar aslında çok akıllı ama kan kana girdi biraz, biliyor musun? Sonradan ayırdık ama iki gün üç gün gezip gezip gelenler var.
Çok oynayan çok oynayan kuşu hibe ediliyor burada. Vallahi.
Onlar oynama şeyi değil aslında bak Emre. Onlar direkt yuvarlama modunda. Külah tarzı yuvarlama, o şekilde gidiyorlar.
Karşımıza alırsak çok güzel bir dairesi var. Çünkü dişi yumurta yatırmış.
Ha, yumurtadan kalktıysa aynen.
Kuşlarda hala eski yer arama, gezme var.
Var belli zaten. Maşallah var.
Olmasa dairesi güzel.
Güzel güzel.
Şimdi bu Selanik kuşun huyunu da bilmek mesela. Eski yerinde nasıl uçuruldu.
Tabii canım. Alttaki seyis önemli işte bunlarda.
Bana veren telliyi dedi ki tutamazsınız. Tuttuk. En azından tutabildik.
Vallahi telli var ya burada, birkaç ay sonra biraz yer yaptıktan sonra bence en kafa kuş olur.
Evet.
Keşke o vuranı da görseydik ama
Hatta şöyle oldu. Geçen gün attık. Öbür o vuran erkeği falan uçurduk. Arkadaşlar vardı güzeller. Durun dedim, bir pırıltı telliye atalım. Yapmaz da hiç de uçurmadık. Bir de bir döndü, süper döndü.
dönmüştür.
E bu da şans. Ya şey umuduyla bakıyorum. Şişti, yoruldu. Pırıltıya daha cömert olur ama kuş yukarı kaçmayı çok seviyor abi.
Aynen yoruldu mu aynen daha güzel gelir.
Bangoyla salıyoruz yukarı kaçması diye onu kandırıyor.
Ciğerli kuş ya. Kuş harbi iyi ciğerli. Bir de bahçe kuşunu böyle dördüncü katta uçurmak
Yani kaçmasın yukarı diye Adana'ya çağırayım diyorum. Hani bizim Adana'mızda maşallah bu konuda biraz
Adana harbi öncü ya.
kuşta çok pis bir inat var ya.
Var o belli.
Yani Adana önünden kaymış. Bu da bunun Adana'sı.
Baksana.
Hep bununla uçmuş. Onlar onu oraya getirdi.
Adana'yı normalde Adana'yı bırakmaması lazım ama inattan.
Biraz artık kal bizde. Heh. Mesela biz aldığımızda dediler ki kuş solcu sağına kanat atmaz. Burada sağına dönüyor. Çok değişik bir durum. Kuşun yeri değişince huyu değişirmiş.
Aynen huyu değişiyor.
Bir kere gelişini atalım belki sert gelirdi ama hiç. Az önce nasıl? İnat kuş ama akıllı bir.
Kuş var ya harbiden çok inat.
Çok inat. Ondaki inat. Benim kelebeklerim ne var? Ben inata alışırım da. Ama biz kendi kümesimizde uçurduğumuz için kelebekleri başkasından inat uçuruyor.
Aynen başkasını.
Emre ben müsaadeni isteyeyim mi?
Tamam.
Ben gidiyorum, görüşürüz akşama. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Kırmızı candır ya.
Bunu da oradan gönderdiler. Genç. Daha yeni yeni başlıyor. Bu da aynı şekilde aynı akıllılıkta bir kuş. Bir de kuşları çok uçurmuşlar abi.
Kuşlar ciğerli belli zaten.
Kim ne derse desin kuşlar uçmayacağım yok.
İşte adamlar hakkını veriyor. Bizim burada hemen bir orta hava gösterip tutup yere alıyorlar.
Bir arazi meselesi de var. O da var.
Tabii boşluk. Ama senin burada yirmi günde bunları uçurman harbiden bomba.
yirmi ya yirmi bu kuşlar. Kırmızının ya ikinci ya üçüncü kalkışı yani kaçabilir de. Bak kuş çıktı şansına.
Aynen senin bango çıktı gene.
Alo. Kapıdan çıktı. Alo. Adana'nın bir tek boyunu seviyorum. Kim ne derse desin bırakmıyor kuş. Ama kuş bizi bırakabilir mi bilemem. Kuş kanat vuruyor.
Kuş kanat da vuruyor.
Bu bizim için iyi olmadı. <laughs> Bango dişinin oraya gitmesi.
Ha yeni mi o?
Yok. Erkek nereye dişi oraya. Dişi nereye erkek oraya. Bir de konan kuşu nefret ediyor.
Kırmızı kırmızı genç olmasına rağmen gene güzel.
Genç genç.
Ah keşke burada çekseydik.
Dişi genç. Genç ama olacak gibi.
Genç aynen.
Emre'nin bu kuşlarda damar, dönüş hepsi mevcut. Bu kuşlardan üç dört gün sonra gelen yavruları falan var Emre'nin.
Vallahi şu an yuvalarda on beş tane yavru var, sattım. Daha yeme düşmeden.
Yavruların evet. Çıkan yavruların hemen hemen hepsini satmış. Kendine uçurmaya kuş ayıramıyor. Taleplerden dolayı.
Bunlar çok eski ya. Bir on beş sene olmuştur yani.
on beş yıldır aynı kuşlara bakıyor arkadaş. Emre'yi zaten hemen hemen herkes duymuştur. Biliyordur. Bu akşam da yani cumartesi akşamı, salı akşamı mezatı var. Salı, perşembe, cumartesi değil mi?
Üç gün.
Salı, perşembe, cumartesi üç gün.
Girdik öyle bir işe.
Yalan dolan yok. Dışarıdan getirip dönüyorsa dönüyor, dönmüyorsa dönmüyor diyen nadir insanlardan biri.
Abi hiç yoksa binlerce kuş getirip bir tane de kendime ayırmadım bugüne kadar. Şöyle hiç ayır bak kuşlar burada.
Aynen. Kendi baktığı kuşların dışında zaten kümeslere başka kuş sokmuyor.
Burada erkek fazlaysa dişi yavru çıkana kadar eş bile almıyor. Almıyor.
Doğrudur.
Sadece o az önce uçurduğumuz kuşlar burada baba bu pal. Şu sağdaki. Onunla oradaki limon sığırcıktan çıkma bütün kuşlar. Oradaki yamanlar da bunlar da.
Ha, içerideki çektiğim.
Yani yine bağlantılar yani.
Renkler, boyalar falan çok güzel ya. Hele şuna bittim.
Çıkıyor ya portakal. Gük bile çıkıyor. Yani geçen sene beyaz attılar. Şaka gibi. Ve ilk defa vuran kuşumdu. Şuradaki asmada öldü. Çok uzun dönüyordu. Biz karnı tokken uçurduk kuşu misafire. Hata ettik. Hatta ölmemiş kuş. Gece geldim burada kapının önünde sırtı paramparça. Martılar almış oradan herhalde.
Ha, martılar parçalamış.
Martılar yemiş.
Bu kuşlar nereden? Bunlar da dışarıdan mı geliştirin?
Bunların babasını on bir on iki sene falan oldu. Böyle kolonlu bir tane paldı. Akhisar'dan aldım seyredip. Karşılık bulamadım. Koca Akhisar'da böyle bir renk bulamadım. Bir tane açık şeş buldum. Bursa'da kendi şeşlerim vardı. Ben de eskiden Sığırcık'ta şeş vardı. Bitir, en son dişi iki ay önce öldü.
Aynen onları biliyorum ben. Sığırcık şeşleri.
İki ay önce en son dişim öldü burada. Hatta bunlarla bağlantısına girmiştim bunlara. Sonra o şeşlerden Arap şeş doluydu burada. Biriyle vurdum. Ondan sonra pallar çıktı. O limon sığırcık çıktı. on yaşında o dişi. Artık bu sene yumurtlar yumurtlar son yumurtalar. Tek tek yumurtlama başlamış zaten. O limon sığırcık çıktı. Ondan sonra babayı o limon sığırcıkla vurdum. Bunlar çıkmaya başladı. Şu an en kart erkek şu yedi yaşında. O tabii dede öldü. Ölmedi dede.
Maşallah.
Sergen diye bir arkadaşımız var. Burada sırık sallarken düşürdük kuşu, kaybettik. Ya uçkun kuş değil, yatıktı.
Sergen de hiç sevmez kovalamayı.
Evet. Çünkü ben böyle sopa çekmeyi falan bilmiyorum. Poşet sallamam kuşlara. Sonradan
Sergen gelecekti ama izin alamadı herhalde bugün.
ve şu kuşlar karşıya konuyor diye kümesi ters çevirdim ben.
Ha şu
Ben konma takıntım var benim. Kuş bir yere konduğu zaman ben nefret ediyorum.
kümesi. Aynen.
Yani Muradiyeler için de geçerli. Konduğu an çıkartıyorum. İstediği kadar yığılabilir.
Emre'nin de baktığı yer o geçen de yedi tane yakalayan arkadaş vardı ya Emre'nin. Onların hemen yüz metre falan altında. Yani burası, burada kuş uçurabilecek gibi bir pozisyon yok.
Ama burası daha beter.
Akıllı kuş olmazsa burada uçması imkansız.
Bu sokak dokuz kişi. Platform, yanı, yanı, yanı.
Aynen şuralar hep kuşçu.
Şu alt, burası, şurası ki bugün Arife olduğu için yoklar.
Şurada kümes zaten belli.
Ve ben o telli dişi otuz tane kuş attıklarını atıyorum. Yine de pırıltı atıyorum.
Muradiye mi?
Evet.
Muradiye'nin maşallah var ya, o çok akıllı.
Kelebeklerden derdim yok. Şu az önce uçurduğumuz kuşları gemlikten falan salabiliyorum. Saldım. Kaç sefer saldım.
Aynen bu, yav- bu kuşların yavrularını gemlikten falan salmışlığı var. Şurada kümeste uçuyorlar, az önce çekmiştim.
Bunlardan orada bir pal yavru var. Şunun kardeşi. Oradan delikten çıkmış, kaybolmuş. Bulamadım. Dört gün sonra geldi. Bitik de hala orada. Kümeste canlandı, dişi oldu. Dişim eksik diye saldım oraya.
Maşallah.
Yok, damarda sıkıntımız yok. Onu hazırladık. Bir de alçak dönenleri yok ettim zaten ben. Sokak arasında böyle kanat kanat nefret ediyorum.
Çarpan kuş sevmiyoruz.
Kuş yüksek uçmuyorsa beslemiyorum. Sevmiyorum.
Aynen yüksek uçacak. Ya dikine de dönse yüksek uçacak.
Yüksek uçacak abi. Kuş uç, uçmayı bilecek ki gidip gelebilsin.
Aynen öyle.
Ya sokak arasında uçan kuş ne kadar geri gelsin ki? Orada düşüyor zaten. Veya bir zevki yok. İzleme zevki yok. İzleyemiyormuş. Bir de benim bu kuşların bir huyu var.
Dediğin gibi görükmüyor.
Bazen bir kesiyorlar dönüşü bir iki ay. Gram, bango gibi uçuyorlar. Dönüş dönüş hiçbir şey yok.
En güzeli o işte. Akıl olduğu için.
Yok, onu yapıyorlar arada. Bazen yumurta zamanı yapıyor. Bazen yavru zamanı. Bir de ben bunları hayatta palla pal eşlemem. Limonla pal eşliyorum.
Ama portakal mortakal böyle güzel renkler çıkmış.
Vallahi çok değişik şeyler de çıkıyor. Yükler de çıktı.
En son bir tane böyle çok açık bir pal görmüştüm kolonlu. Şu yavruda da var.
Bu erkek olabilir. Böyle eşliyorum. Çünkü böyle eşlemekte daha mantıklı. En azından ikisinden de atıyorlar. Asıl bunlardan pal saz kanat çıkması lazım.
Yani koyu pal baska gibi.
Yani yok. Böyle pal şu şekil. Böyle ışıkta göstereyim. Böyle saz kanat çıkarsa abi yani dönüşleri güzel ama bunların dönüşleri çok farklı oluyor. Bir tek de bu kaldı elimde saz kanat olarak. Altından çok nadir çıkıyor saz kanat. Şöyle kanatları beyaz çıkarsa o bir tek onları kendim ayırıyorum.
Kuş da yakışıklıymış.
Bu dede yedi yaşında, o da dişi zaten bir beş yaşında falan. Burada şu an en kart bu takım kaldı.
Bu kuşların da yavrularına çok ciddi paralar veriyorlar, alıyorlar yani. Şu an elinde yavru kalmamış yani. Folluklarda falan büyüyen var. Onların da hepsini vermiş.
Söylüyorum şu an e, birin şaka değil, şu yavrunun kaporasını attılar bana. Çünkü bunun babasını uçuruyordum ben. İzlemişlerdi. Yani abi ölür dedim. Ölürse de yaşarsa da dedi parasını attı. Ölürse de yaşarsa da benim dedi.
Yani yavrular et yavruyken de satılmaya başlıyor yani. O kadar talep var. Burası işte dişi erkek ayrılıyor.
Hatta bir takım geçen işte derneğe dedik ki götürelim. Yani görüntü olsun. Çıkana da dedik ki beş bin lira kim isterse kuşları aldılar. Biz dedik ki kuşlarımızı geri alırız. Abi vermediler.
Limon sığırcık hemen çıktı.
Yani tek tek yumurtlamaya başladı zaten. Son önemli olabilir.
Şu kuş on yaşında.
Bu yavru pal kaybolan.
Şu kuş üç gün gezen.
Bu onlardan değil. Tek burada dışarıda olan kuş sarı.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.